Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldim. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim? Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldim. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Hadi söyle neredesin? Neredesin? Sokaklarda bekledim, bekledim. Geceler gündüz oldu, tek başıma kaldım, sen bana gelme.
Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar tartılıyoruz bu arada?
Bir milyon.
Şöyle vereyim ben sana o zaman.
Tuhati tuhati cane gelav xêr hati. Cane gelav xêr hati.
Ay para da kalmadı.
Bende var. Sen çıkarmaya devam et.
Tüşkija bajari hati.
Ne yapıyorsun?
Ya benim anahtarımı içeride unuttum. Açmaya çalışıyorum, açılmıyor.
Bekle bekle geliyor. Kalk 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 kalk.
Bu nedir?
Ya bana bırak, meslek sırrıdır bu. Gördün?
Açtı.
Ha?
Ver bunu bana.
Nereye?
Eh, gideceğim, yedeğini çıkartacağım. La Sadiye. Ha ha kırmış ya. O suyu çabuk ısıt.
Hamu belo. Sonra böyle yapmazsan sana dişini göstereceğim.
Yoksa başına koca olacak.
Dişini göstermezsen o sana gösterir.
Tabii ki bireyim, tabii ki. Ma ben anlayan soğuk suyla bunları yıkayayım. Çabuk biraz.
Durur musun, bir şey soracağım.
Heh.
Neden ilk defa bu kadar uzun elimi tuttun?
Ya aşkım öyle bir lüks mekana gelmişik. Hele bak her yerde mekan var, her şey pahalıdır. Elini bıraksam her yere gidersen bak. Karıları mı bilmiyorum. Hele yürü. Zaten paramız yok.
Aşkım sana konum attım, birazcık hızlı gel.
He sen konumu at, ben yüzerek denizleri de aşarak geleceğim.
Aşkım sana konum attım, lütfen birazcık çabuk gel.
Sen konum at, ben sana uçarak geliyorum.
Ne kaldı?
Ya arkadaş beni tutmuştur o.
Bak yarın senin sınavın var.
He hocam.
Çalıştın değil.
Nasıl çalışmadım hocam?
Aferin aferin.
He.
Sana soru sorayım madem çalışmışsın.
E, e, sor hocam.
He. Şimdi senin babanın yedi milyar borcu var.
Ee.
Şimdi her ay bir milyar öderse bu borç kaç ayda kapatılır?
on beş senede bitirir herhalde.
Evladım sen geri zekalısın. Nasıl on beş senede bitirir?
Geri zekalı değilim. Sen daha benim babamı tanımıyorsun.
Ya aşkım.
Efendim canım.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle söyle.
Ya seni o kadar çok seviyorum ki ömrümü vermek istiyorum ama kısa gelecek diye korkuyorum.
E daha uzun bir şey var. Daha uzun bir şey var. Dilini ver. Ondan uzunu mu var?
Ee sen ne için geldin?
Oo, valla hacı hacı kızını gördük beğendik kızı gel oğlum istiyorum.
Kızımı istemeye gelmişsen.
He? Niye kızı istemiyor hacı hacı? Allah'ın emriyle peygamberimizin kavle gelmiş istemeye işte.
Bu ağzındaki sakız nedir?
Ya öyle bazen sigaradan sonra çiğneyen diyen koku kalmaz.
Sen sigara da içsen.
Viskiler çok içer hani.
Sen viski de içsen.
Kumar oynarken çok çok içiyor bazen kaybediyor.
Sen kumar da oynuyorsun.
Cezaevinden çıktıktan sonra ne yapayım psikoloji olmuş ama hep oynuyor.
Sen cezaevine ne için girdin peki?
O da bir kız istemeye gittim. E babası vermedi ben de kalktım kafasına sıktım.
El Fatiha.
Ne Fatiha'sı hani?
Ya kızı verdim ya.
Ha.
Vejî dilê li ser min hay gotiye reqemî bavê.
Hamo. Azam bre bugün ne yakışıklı çıkmışsın.
Allah'ım.